Türk Antropoloji Mecmuası'nda peyderpey yayınlandı kafatası ölçümü sonuçları. Bu ölçüleri daha sonra Fransızların kafatası ölçüleriyle karşılaştırmış, projenin başında olan Şevket Aziz Kansu isminde bir antropoloji profesörünü kastediyor. Devletin bu görevi kendisine ihale ettiği isim. Halis Alp adamı Fransızlarla Türk insanının kafa yapılarının aynı olduğunu görmüştü. Yani şimdi bu kafatası ölçümlerinin gizli ama derin boyutlarından biri ortaya çıkıyor. Aslında Türklerin Avrupalılarla aynı ırk özelliklerine sahip oldukları, aynı kökten geldikleri iddiasını temellendirebilmek. Yani bu ölçümler yapıldıktan sonra sözüm ona son derece bilimsel görünümlü yayınlarda deniliyor ki işte altmış dört bin kişiyi ölçtük. Ortaya şu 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 ölçüler içerisinde bir standart model çıktı. Bu standart kafatası ortalama Fransız kafatasıyla hemen hemen aynı ölçülere, aynı değerlere sahip. Yani biz Türkler de Fransızlarla aynı kafatasına sahip olmak itibarıyla aynı kökten geliyoruz. Yani bu ne demek? Biz de aynen Fransızlar gibi dünyanın birinci sınıf ırklarından, milletlerinden bir tanesiyiz. Şimdi günümüzdeki resmi ideoloji taraftarlarına soracak olsanız, diyecek olsanız size cevaben derler ki Türkiye'de devletin, yönetimin, ülkenin, devletin, halkın milli, onların tabiriyle ulusal onuruna en fazla düşkün olduğu dönem gene bu altın dönemdi. İyi de yani şimdi bu bize göre milli, onlara göre ulusal onura nasıl bir düşkünlük ki? Fransızlara kafatasınızın ölçüleri benziyor diye bunu bir iftihar sebebi sayıyorsunuz. Mesela tırnak içinde ben ve benim emsalim gericiler, yobazlar böyle bir şeye gülerler. Deriz ki Allah'ın Fransızına tırnağımızın ucu bile benzemese ne olur? Bütün vücudumuzun bütün ölçüleri benzese ne olur? Fransız kim ki? Bitti nokta. Bize göre böyledir. Ama bu adamlara ve bunların atalarına göre bir Türk olarak Fransızların fizyolojisine benziyor olmak büyük bir iftihar vesilesi. Al sana ispat. İyi de o zaman milli ulusal, ulusal onur nerede kaldı? Öyle yapacağınıza deseydiniz ya Fransızlar Türklere benziyoruz diye iftihar etsinler. Kendinizi bir de Fransızlara güldürseydiniz.